Tek bir şifalı bitkiyle karaciğer ve böbrekleri temizleyebilirsiniz. Her yerde ve ucuza bulabileceğiniz bu bitkiyle çok sağlıklı bir kür yapabilirsiniz. Bu kürün en önemli malzemesi kişniş. Kişniş böbreklere, karaciğere ve pankreasa iyi gelen özelliklere sahiptir. Salatalara lezzet katan bu bitkinin özellikleri saymakla bitmiyor. Kişniş harika bir idrar söktürücüdür. Karaciğer fonksiyonlarını düzenler. Sindirime iyi gelir. Zararlı bakterileri öldürerek enfeksiyonu giderir ve ishale iyi gelir. Kolesterolü düşürür. Antiseptik özellikleriyle aft yaralarını iyileştirir. Kan şekerini düşürür. Göz hastalıklarını önler ve gözleri kuvvetlendirir. Bu faydalı bitkiyle şöyle bir kür hazırlayabilirsiniz. Malzemeler: Yarım su bardağı doğranmış kişniş, saplarıyla birlikte. Yarım su bardağı doğranmış maydanoz, saplarıyla birlikte. Bir ve çeyrek bardak su. Hazırlanışı: Kişniş, maydanoz ve suyu bir tavaya dökün. Üstü açık olarak on dakika pişirin. on dakika sonra ocağın altını kapatın ve karışımı soğumaya bırakın. Bu karışımı günde bir bardak içerek bedeninizdeki toksinleri atabilirsiniz. Ayrıca kişniş ve maydanozu günlük diyetinize ekleyerek bedeninizi sürekli temiz tutabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.